Evet arkadaşlar, merhabalar. Herkese arkadaşlar selamlar, iyi akşamlar diliyorum. Gerçi bu videoyu akşam çekiyorum, o yüzden iyi akşamlar diliyorum. Gerçi siz bu videoyu gündüz de izleyeceksiniz, akşam da izleyeceksiniz. Her neyse, konuya gelelim. Şimdi minör gamlara geldik konu olarak. Minör gamları anlatacağım. Tabi bu minör gamların ilk videosu. Sizlere sadece bir tane minör gamı göstereceğim bu videoda. Ondan sonra diğer videolarda böyle değişik değişik minör gamları söyleyip gideceğiz. Ondan sonra majör gamlar işte falan filan öyle gideceğiz. Ama şimdi ilk önce birinci minör gamımız doğal minör gamı. Ben şimdi size bu doğal minör gamını mi karardan anlatacağım. Yani mi minörden anlatacağım. Diyelim ki gamımız mi minör, tamam mı? Alacağı sesler ne dedik? Minör gam formülümüz neydi? 1 tam 1 yarım, 2 tam 1 yarım, 2 tam. Ve bu formüle göre bulduğumuz zaman içindeki sesleri ilk önce buluyorduk. Ondan sonra içindeki sesleri bulduktan sonra da akor, onlara ait akorları buluyorduk. Yani akor kalıplarını buluyorduk. Ama şimdi ilk önce içindeki sesleri bulacağız. Yani doğal minör gamının içindeki sesleri bulacağız. Mi minör gamına göre, yani mi karara göre yapıyoruz bunu. Şimdi hemen bulalım. Evet, ilk notamız mi'den başlayacağı için, kararı mi olduğu için mi ile başlıyor notası mi. Ondan sonra ikinci notamız bir tam gittiğimiz için fa diyez, bir yarım gittiğimiz için sol, bir tam gittiğimiz için la, yine bir tam gittiğimiz için si, bir yarım gittiğimiz için do, yine bir tam gittiğimiz için re, yine bir tam gittiğimiz için yine mi'de bitiyor ve 8. notamız mi. Yani ne oluyor? Bir tam bir yarım, iki tam bir yarım, iki tam oluyor. Şimdi bu minör gamın formülüydü ve bu minör gamını bulduk. İçinde biliyorsunuz ki fa diyez notası var. Peki bunun akor kurulumları nasıldır? Bunu da hemen bulalım. Çünkü bunlar da önemli. Bu doğal minör gamının içindeki notalardır. Bu eğer bir şarkı doğal minörse, diyelim ki doğal minör gamındaysa o zaman bu size saydığım kalıbın dışına çıkmaz. Yani notalar kalıbın dışına çıkmaz. Sadece ama sadece o kalıptaki notalardadır. Yani çaldığınız notalar. Akor kalıpları da tabi solo bir kalıp değil. Akorlar kalıp, akor kalıpları var. Onlar ayrı bir konu. Onlara da geleceğiz ama solo bir kalıp değil. Melodi bir kalıp değildir. Yani soloyla akor kalıplarını birbirine karıştırmayın. Solo ayrı bir olay. O yüzden zaten soloyu çalmak zordur. Kalıp olmadığı için. Şimdi bunun notalarını bulduk kolay bir şekilde.
Size şimdi öbür videoda da doğal minör gamının içindeki akorları nasıl bulacağınızı göstereceğim. Ve o da tabii ki yine mi karardan bulacağız. Ama siz bunu mümkün olduğunca başka tonlara da çekmeniz gerekiyor. Mesela re minör tonuna, mesela fa diyez minör tonuna, mesela do diyez minör tonuna, mesela si minör tonunda bunları değişik değişik tonlarda denemeniz gerekiyor. Tabii tonlar değişince bu sefer ne olacak? İçindeki notalar da değişecek. O yüzden bunları siz kendinize göre kendinizi geliştirmek için değişik değişik tonlarda yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bugünkü videoyu bitiriyorum ve ikinci videoda görüşmek üzere. O ikinci videoda da bu videonun devamı olacak. Onda da akor minör gamın akor kalıplarını, doğal minör gamın akor kalıplarını göreceğiz. Herkese selamlar. Tekrardan iyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Müzik severler.